Merhabalar, saygıdeğer veliler, öğretmenler, sevgili gençler. Ben öğretim görevlisi Yusuf Durmuş. Bu yıl 30.sunu gerçekleştirecek olduğumuz bilim kamplarımıza bugüne kadar 5000'den fazla katılımcı gencimiz, öğretmenimiz katıldı. Bu yıl biyoloji, fizik, kimya, matematik dallarında Ankara, Kızılcahamam 5 yıldızlı Eliz Otel'de gerçekleştireceğimiz kampımızın başvuruları başlamıştır. Kampımız 15 Temmuz 23 Temmuz tarihleri arasında 9 gün olarak gerçekleştirecektir. Günde yaklaşık 10 saat eğitim yaptığımız kampımıza 7. sınıfla 12. sınıf arasındaki ve mezun olan öğrencilerimiz başvurularını yapabilirler. Bugüne kadar yaptığımız kamplarımıza katılan öğrencilerimiz gerek TÜBİTAK olimpiyatlarında gerekse dünya olimpiyatlarında 100'den fazla altın, gümüş, bronz madalya almışlardır. Her yıl kamplarımızdan harika gençler yetişip hedeflerine ulaşmaktadırlar. Dünyanın sayılı ülkelerinde Amerika, Kanada, Çin, Almanya, Hollanda, İtalya, Fransa gibi gelişmiş ülkelere çok sayıda öğrencimiz bizleri referansıyla tam burslu olarak gitmektedir. O ülkelerde kürsü başkanı olmuş değerli öğrencilerimiz halen daha çalışmalarına devam etmektedirler. Biz geleceğin bilim insanlarını, hedefine ulaşmak isteyen gençlerimizi yetiştirmeye devam edeceğiz. Ülkemizde tek ve benzer örneği olmayan kamplarımızın detaylı bilgi ve başvuruları egitimkamplari.com, biyolojiolimpiyatlari.com ve dogaokulu.net ve web sayfamızdan başvuruları yapıp bize ulaşabilirler. Ayrıca bir sorunla karşılaştığında telefon numaram 532 511 25 02 nolu telefonumdan bana ulaşabilirler. Amacımız ve hedefimiz geleceğin bilim insanlarını yetiştirmektir. Hem uygun şartlarda eğitim yapmak hem de isteyen çocuklarımızın hedeflerine ve hayallerine ulaşmalarını sağlamaktır. Bu kapsamda kampımızda aynı zamanda uygulama eğitimleri ve bunun yanı sıra da müzemiz, konferanslarımız yapılmaktadır. Ülkemizde tek ve benzer örneği olmayan kamplarımızı bugüne kadar yaptığımız gibi bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Sizleri kampımıza başvurmaya bekliyoruz ve sizleri bilim insanlarına buluşturmak, hedeflerinize ulaştırmak amacıyla çalışmalarımız devam edecektir. Kampımızda ayrıca İngilizce ve Türkçe üstün başarı belgesi ve başarı belgesi verilmektedir. Bu nedenle alacağımız olduğumuz bu belgeler, sertifikalar özellikle CV'nizde ve gelecekte okuyacağınız üniversiteler ve sonrasında size önemli avantajlar sağlamaktadır. Başvurularınızı bekliyoruz. Bilimle kalın, hoşça kalın.